Göz teması kurmak, kendine güvendiğini gösterir. Ayrıca, biriyle göz teması kurduğunda bu, onun hakkında daha fazla şey öğrenmekle ilgilendiğini gösterir. Ürkütücü veya göz korkutucu görünmemek için göz temasını çok uzun tutmadığından emin ol, yaklaşık 2 saniye iyi bir uzunluktur. Hareketli insanlar, ilgi odağı oldukları için hayal gücüne pek bir şey bırakmazlar. Çekici bir şekilde gizemli olmak için sakin, biraz ciddi ve nispeten dengeli ol. Çevrendeki şeyler ne kadar hareketli olursa olsun fırtınanın ortasındaki sükunet ol. Gizemli ve zekisin. Kendin hakkında fazla konuşmayacağın için, uzun uzadıya konuşabileceğin bazı konuları öğrenmen gerekecek. Bu sadece sohbeti kişisel hikayenden uzak tutmakla kalmaz, aynı zamanda bir konuyu öğrenecek kadar tutkulu olduğunu da gösterir. Konunun ilginç olduğundan ve kutuplaştırıcı olmadığından emin ol. Örneğin başkan adayları ilginç olabilir ama aynı zamanda kutuplaştırıcıdır. Bunun yerine, çiftlikte üretilen balıkların çevre üzerindeki etkisi ilginç bir konudur ve muhtemelen hiç de kutuplaştırıcı gelmez. Soru sormak, gizemli olmanın ve insanları çekmenin mükemmel bir yoludur ve birkaç amaca hizmet eder. Sohbeti kişisel detaylarından uzak tutmana, başka bir kişiye ilgi göstermene ve en önemlisi insanların kendileri hakkında konuşmasına olanak tanır. İnsanlar onlarla özellikle ilgilendiğini düşünür ve hikayelerini duymak istediğin için gurur duyarlar. Aslen nerelisin veya para sorun olmasa nereye seyahat ederdin gibi basit sorularla başla. Cevapları dinle ve bu cevaplara göre sorular sor. A. Paris'e mi gitmek istersin? Işıklar şehri hakkında çekici bulduğun şey nedir? Yalnız mı, yoksa biriyle mi seyahat ederdin, gibi. Gizemli olman çekici olamayacağın anlamına gelmez. İnsanları gülümset. Gülümseme, insanlara kendilerini iyi hissettirir ve kendilerini gülümseten kişiye karşı anında daha çok ısınmalarını sağlar. Kendin gülümsemekten de korkma. Hayatın hemen hemen herkes için çekici olan, iyi bir takdirini gösterir. Gülümsetmek için biriyle konuşmak zorunda değilsin. Göz teması kurduğunda karşındaki kişiye biraz gülümse ve izle, o da karşılık verir. Sırf kendin hakkında konuşmaya fazla zaman harcamayacak olman, sohbeti yönetemeyeceğin anlamına gelmez. Bunun işe yaramasının nedeni, konuları oldukça sık değiştirmenin etrafındakilere yalnızca gizemli değil, aynı zamanda çeşitli konular hakkında kendinden emin ve bilgili olduğunu göstermesidir. Konuları değiştirmek için, genelde başkasının bir şeye tepkisinde ortaya çıkacak olan doğal fırsatlar ara. Sohbeti başka bir yöne yönlendirecek bir soru sormak için harika bir zamandır.
Cinsiyetine bağlı olarak, gizemli olmak, neredeyse herkes için çekici olan iki arketip olan alfa erkek veya cilveli bir kadın olduğunun bir işareti olabilir. Gizemli insanlar özgüven yayarlar ve bu özgüven cinsiyetine bağlı olarak farklı yorumlanabilir. Cinsiyete bakılmaksızın oldukça evrensel olan şey, gösterişli veya ilgi isteyenlerin değil, gizemli insanların kontrolü sessizce elde tutanlar olmalarıdır. Bu fikir, çekiciliğin fizyolojik ve psikolojik olduğunu ve ikisinin birbirini etkilediğini varsayan çekim psikolojisine atıf yapıyor. Biriyle konuşurken ona hayat hikayeni anlatma. Açık bir kitap değilsin. Gizemlisin ve hikayende boşluklar bırakman gerekiyor. İnsanları soru sormaya, söylediklerini düşünmeye ve hayal güçleriyle hikayenin boşluklarını doldurmaya teşvik eder. Bilgi sunmak yerine yalnızca kendinle ilgili sorulan soruları yanıtlamak bu fikir için harika bir yaklaşımdır. Soruları cevaplarken bile soruyu cevaplayan kişiyi tatmin ederken olabildiğince az bilgi ver. Birisi sana hafta sonunu sorarsa, birkaç arkadaşla buluştum ve şehir merkezinde bir şeyler yaptık gibi belirsiz bir yanıt ver. Seni daha fazla sorgularsa hiçbir şey söyleme ve gizemli bir şekilde gülümse. Her zaman müsaitsen hevesli görünebilirsin ve kesinlikle gizemli görünmezsin. Bunun yerine, genellikle olmasa da ara sıra ulaşılabilir olmak istersin, bu da ilgini neredeyse bir ödül gibi gösterir. Telefon görüşmeleri, kısa mesajlar, görüntülü sohbetler ve buluşmalar için geçerlidir. Telefonun çalarsa sesli mesaja düşmesine izin ver. Bir kısa mesaj veya direkt mesaj alırsan hemen okuma. Bir araya gelmenizi önerirlerse coşkuyla evet deme. Önce takvimini kontrol et. Sık sık müsait olmadığın zaman gizemli olursun. Gösterişli kıyafetlerin, parlak renklerin veya iddialı desenlerin nedeniyle kalabalıkta öne çıkmak istemezsin. Bunun yerine, kıyafetlerini biraz mütevazı ancak yine de çevrendeki herkesten farklı tutmak istersin. Koyu renkler daha gizemlidir. Mesela çevrendeki insanlar kot pantolon giyme eğilimindeyse çizme kesim kot pantolon giymeyi düşün. Herkes bot giyiyorsa mokasen giymeyi düşün. Daha yaratıcı olmaya ve kalıpların dışında düşünmeye çalış. Hoşlandığın kişi gizemli tavrını çekici bulur ve yaratıcılık, kendinden emin, gizemli bir kişiliğin göstergesidir.
Yaratıcılık, eğlenceli ve disiplinli olabileceğini ve dünyaya benzersiz bir perspektiften baktığını gösterir. Gizemi korumak için bu benzersizliği hoşlandığın kişiyle paylaş. Yaratıcılık sadece sanatsal demek değildir. Sanatsal bir yanın olmayabilir, bu sorun değil. İnsanlara verdiğin yanıtlar, sorunlara bulduğun çözümler, hatta partnerinle zaman geçirme şeklin konusunda yaratıcı ol. Mesela akşam yemeği ve film önermek yerine yaratıcı ol ve eşini piknik yapmak için bir park gibi daha önce hiç bulunmadığı bir yere götür ve onunla birlikte okumak için en sevdiğin şiir kitabını getir. Tahmin edilemez olmak, gizemli tavrına katkıda bulunur. Hoşlandığın kişiye rol yapman veya onun kafasını karıştırman, daha da kötüsü duygularını incitmen gerektiği anlamına gelmez. Tahmin edilemez olmak kendi rutinlerini ve kalıplarını ara sıra aşman anlamına gelir. Hala bazı sırlarının olduğunu gösterir ve işleri ilginç kılar. Mesela işe giderken her zaman bir kahve alıyorsan bir gün bunun yerine koşuya çıkmaya karar ver. Ya da her zaman hoşlandığın kişinin seni aramasını bekliyorsan onu arayarak şaşırt. Hoşlandığın kişi seni çekici buluyor ve belki de ilişkinizi başka bir düzeye taşıdınız. Unutma, gizemliyken de duygulara ve ilgiye karşılık verebilirsin. İnsanlar kendilerini çekici bulduklarını düşündükleri kişilere daha fazla ilgi duyma eğilimindedir, bu nedenle sana olan ilgisine karşılık ver. Mesela hoşlandığın kişiye çiçekleri götürürken veya seni düşünüyorum diyen basit bir mesaj gönderirken gizemli kalmaya devam edebilirsin. Küçük jestler, özellikle gizemli bir insandan geliyorsa çok şey ifade eder.